Nerede evinde oynadığın Gençler Birliği tıklar böyle.
Evet. Evet tıklar abi, problem orada zaten, bu kadar ruhsuzlar.
Tamam mı? Evet.
Ben bunu bu ruhsuzluğu anlamıyorum.
E, zaten sorun sen ve senin gibi düşünenlerde. Beşiktaş'ın en büyük başarısı, Beşiktaş'ın en büyük başarısı Fenerbahçe'yi yenmek falan olamaz.
Ya ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen ya? Ya sen aptal mısın ya?
Beşiktaş sana burada
Sen aptal mısın? Ben böyle bir şey anlattım. Geri zekalı sana. Ben Beşiktaş'ın tek başarısı Fenerbahçe Galatasaray'ı yenmek mi diyorum?
ben burada
Geri zekalı.
sen sen ve senin gibi küçük düşünenler, tamam mı?
Sana bak sen, sen kimsin lan küçük düşünüyorsun?
Sen sen ve yok Beşiktaş'ın ikinciliğine Şampiyonlar Ligi kötü demem diyen, Beşiktaş'ı olduğundan daha küçük gösteren senin gibi taraftarlar olduğu sürece Beşiktaş'ın
Kimsin sen küçük düşünüyorsun? Ya abi sen, sen geri zekalısın. Sen bak gerçekten sen senin beynin yok, tamam mı? Sen aptalsın.
Beşiktaş'ın en büyük problemi sizsiniz.
Ya ne Beşiktaş geri zekalı? Git kendine bak sen. Kendi haline bak. Ne Beşiktaş'ın en büyük problemi benmişim.
Ben ikinci oluyorum.
Beşiktaş'taki Beşiktaş'ta benim kadar savunan olsa, benim kadar savunan olsa bu halde olmaz zaten.
İkincilikle övünmüyorum. Sen Fenerbahçe'nin sen Fenerbahçe'nin olduğu yeri dahi kıskanıyorsun.
Salak herif.
İkinciliği kıskanıyorsun sen.
Aa ben küpem. Aşkım benim küpelerim nerede ya?
Aşkım nereden bileyim şimdi onu bulmaya çıkmayayım yukarı istersen.
Ama hazır pembe de yapıyorum ya, bir de küpeyi de bir de tıklattırırım kendime. <laughs> Hani olmuşken tam olsun ya. Lan.
Versene.
Pembe neşesi.
Bakayım.
Hayır hayır öyle çekme. Yürüyüşümü falan çekme.
Çek ne olur ne olur bir yürüyüş yap bize. <laughs> Bir yürüyüş yap.
Aşkım ya. Az önce şöyle götürüyorduk ya.
Ne olur hadi.
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash.
Normal yürüyorum işte. Ne var ya?
Hayır ya, daha demin öyle yürümüyordun.
Ha öyle yürümem aşkım, hayır.
Düz git.
Ben düştüm düştüm. <laughs> Kanka ayı arabayı yedi, ben ne yapayım ya?
Tamam
Tamam dur burada, dur burada, burada bir dur. Burada bir dur, burada bir dur, burada bir dur.
Şu arabayı tamir etseniz abi. Ahmet nerede abi? Ahmet nerede? Ahmet! Neredesin lan?
Lastikte bir şey var mı? Oh oh kafamı vurma Ali.
Bir sen, sen misin şu?
Kanka edemiyorum. Sercan.
La hadi gel gel.
İşaret, işaret çıkıyor. Edilmiyor.
Oğlum, Oğlum bu adamı
Scrap metal lazım, onu yapamıyoruz.
Ha, Scrap metal vardı.
nasıl alacağız biz? Bak ayıya doğru çık oradan tırman bakayım.
Ha.
Oğlum Ali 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 gelsene be.
Nasıl yapacağız Efendim.
Kanka sen bu Med adamsın ya, gel bir.
Benim canım bir.
Ya atma atma, dur dur dur.
Şey al gelsene.
Kanka sen gerizekalı mısın? Orospu çocuğu.
Sen ağzında sigara bunları izliyorsun ya bir de.
Ne oldu? Ere ere şimdi ben seni aşağı fırlatıyorum. Ben seni aşağı fırlatacağım, Tamam.
Kanka ha, yapma kanka yapma kanka yapma. Yapma. Ben Ali'yi fırlattım, olmadı olmadı. Ali
Oy.
Kesin sonra bu ya.
Değil oğlum, bu gerçek, mal mısın?
Süt.
Evet bildi.
Tanıyanlar like.
Ben bu ablayı nereden tanıyorum la?
Nereden tanınıyoruz?
Çok tanıdık geldi ama.
O ne?
Suratı A I bunun galiba ya.
A I ile bunu mu yaptı?
Hayran.
Suratı var mıydı?
Bu kesinlikle sevgilim.
Ortaokul hayat.
Abicim ya ne oluyor ya, ne oluyor ya?
Çantalar, valizler bilmem neler. Bir valizim eksik. Yani çantalar var, küçük valiz. Neyse tam geçeceğim şeyden. İzmir'den artık çıkıyorum havaalanından. Çıkışa doğru giderken adam şey diyor. Yurt dışı bu taraf, yurt dışı bu taraf, yurt dışı bu taraf, yurt dışı bu taraf diye böyle robot gibi böyle bir şeyler söyleyen bir görevli vardı. Anlamadığım için yurt dışı neresi ya? Adama böyle durayım, konuşayım, soru sorayım derken arkamda öyle bir anda pat diye bir ses geldi var ya. Altıma sıçtım. Nasıl bir patlama? Dedim ki büyük ihtimal gelir gelmez beni vurdular. Amerikan askeri muhabbetinden vurulmuş olabilirim. Ya da dedim saldırı gerçekleşiyor şu an Türkiye'de, bir havaalanında bir patlama var.
Salak.
Ama gerçekten ben de çok korktum. Siz de korkun diye böyle anlatıyorum. Ya dedim arkada bir patlama gerçekleşti havaalanında, şu an bir şeyler var. Ya da dedim ne oldu bilmiyorum ve arkama da böyle bir şey bir şey böyle pıç diye geldi. Dedim ha genelde birinin beyni patladı, kanlar falan geldi yani. Öyle bir şey geçiyor aklıma. Böyle kala kaldım amına koyayım. Yavaşça şöyle döndüm baktım. Bir tane temizlikçi teyze. <laughs> Kusura bakmayın, deterjanla cifi karıştırmışım da ve pet şişesi patladı dedi. Ya teyze dedim önemli değil de aklım çıktı götümden amına koyayım. Nasıl korktum ya.
Ferit Age of ikide üç v birde aklını alırız dedi. Onun var ya sümük deliklerini sikerim. Biraz akıllı olsun. Onun sümük deliklerini sikerim.
Leona dayan kızım. Leona dayan kızım.
Amına koyacağım ya.
Abi inanamıyorum.
Ay rezili gördünüz değil mi?
Bu oyundan beni çıkardım.
Şuraya bir yıldız be kanka. Al yıldızsa ananın amına girsin yıldız. Orospu. Ananın! Yıldız ha? Amına kodum oğlum.
Var mı bir şey? Gireyim.
Böyle koydum flash'ı.
Sağda. La dur şey atladı, Heaven atladı.
Solda da var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo.
Ferit?
Şey oldu ya, ayağım kaydı.
Ha, aman abi dikkat et.
Enti.
Şimdi ben tam dash atıyordum. Astra çekmesiyle beraber şey oldu.
Haydi bakalım. Aa, Lego Shop. Çok iyi. Bakalım ne geliyor. Bunu çok iyi seçmemiz lazım. İkinci ruh hassası değil, burası Örs. Burası net Örs. Oyun başı Örs. Tüm silahlar artı üç. Buradakini de açalım. Ben buranda ölürsem beni chat siker ama. Gel bakayım buraya oğlum. Buraya gel. <clears throat> Sakinim. <laughs> Hissediyor musunuz chat? Tamam tamam sakin. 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 Bitch sit down. Be humble. <clears throat> Sıkıntı yok.
Geriye bana kalan yine hüsran.
Ne? O nasıl bitirme ya? Bastım mı? Yemin ediyorum bastım. Yeminle altı yüz karan gitti. Attığım en iyi startlardan biri gitti. altmış dört level'dım. Ben buranda ölürsem beni chat siker ama.
iki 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 iki. iki orada.
Sikik piç.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya?
Rampada düştü bomba ya.
Amcık mı demiş? Nasıl yani ya?
Evet.
Aydın'dan Yılmaz Kuyucu, İzmir Daramcık Köyü'nden selamlar Onur Erdoğan. Kuyucu, İzmir Daramcık Köyü'nden selamlar. Onur Erdoğan.
Terbiyesiz adam Ya.
Tarsus'tan is komik mi arkadaşlar?
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Ne koptum ya.
Siz komik olduğunu düşünüyorsanız gülmeye devam edin arkadaşlar. Bence hiç komik Hiç komik değil.
Bence değil, komik değil bence.
Kim sana.
Söyleyemez
Söyleyemeyiz ki, dur bakayım ben.
Ha iyi ya o zaman oğlum.
Ay görmedim tünelde.
Amına ke!
Ne? Ananın amı!
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarra?
Sen böyle panikleyip kanka kanka diye bağırıyorsun ya. Çok eğleniyorsun öyle olunca. Kanka öldüm amını sikeyim ya senin ben ya Burhan. Senin yüzünden öldüm ya Burhan. Sana okurken öldüm ya.
Kadınları partner olarak çekmek için belirli ilgi alanlarına ve değerlere sahipmiş gibi davranan erkek. Tam benim aynısını söyledim işte az önce. Ki abicim bak buna yeni bir isim bulmaya gerek yok ki bunun. Türkçemizde çirkin ama maalesef tam da yerine oturan bir karşılığı var. Amcı. Evet diyebilirsiniz ki bu...
Her gün olay çıkarıyorsunuz. Ne istiyorsunuz abi?
Yakında ben bak yemin ederim ona dönüşeceğim. Yani evet çirkin ge- gelebilir kelime size. Cinsiyetçi olabilir, hoş da olmayabilir. Ama bunun tam karşılığı bu benim anladığım.
Bayramımızı Kutluyorum.
Ay. Ay, teşekkür ederiz.
Ee...
Ya ne oluyor? No, aa! Abi o saçıyla devamlı oynaması falan o kadar kötü ki. Of. Burnu kırılana kadar yumruklarım amına koyduğumun piçi.
Yani sağ olsun bizi kırmadı.
Ya heyecandan biraz böyle bu arada.
Hemen böyle...
Normal hayatında böyle değildi bu adam o dönem.
Abi çok kötü gerçekten çok kötüyüm şu an.
Tamam ama günlük hayatında böyle bir adam değildi ya. Burası biraz yayın heyecanı yani.
Normal yayın da değil ya şimdi konuk monuk var. Onun da bir ayrı durumu var bence.
Soraka silence attı, ulti basamadım o yüzden abi. Fena zor bir oyun şu an bu. Oğlum biterse çıldırırım bak. Ananızı...
Zorlu çok güçlendikten sonra basabilirsin zaten. Zorlu istediğin an kitap, lanet kitabı spamleyerek basabiliyorsun zaten. Gidiyor görüyorum. Robinet gibi kır, şey bir çarla böyle. Bozuk kırık kolay bir çarla bile.
Ya yarrağıma bak amına koyayım yirmi k fazla yaptı diye ya yirmi k'da bir dakikada yirmi k fazla, yap fazla yaptı diye oyun öğretmeye çalışıyor yarrağım. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bir de ciddi ciddi açıklama yapıyor, gidiyorum görüyorum falan diye. Amına koyayım bir sik bildiği yok. Oynayışına bakıyorum. Yani bir tane bala göte random lan ortam dört yüz yetmiş dört yapmış amına koyayım. Ortama sorsan ya tıkladım bir şeylere yaptım der. Lan yirmi k fazla yaptı diye bir bok biliyormuş gibi konuşuyor ya. Ya oğlum delireceğim amına koyayım. Bir de de gelip diyor ki Levo sana Mete Slave dedi, Levo sana Levo yarrağımı yesin, siz de yarrağımı yiyin. Oğlum oyunda iki üç tane parça bir şey arıyoruz. Onu bulamayınca olmuyor. Bulursan oynuyorsun. Ne anlatıyorsun? Ne taktiği amına koyayım ya.
Hazır mıyız? Hadi bak bunca zamandır hep şanssızdım. Siktiğimin oyununda. Ne olur. Şaka mı? Şaka mı şu an?
Ananın amı. Şimdi bu satılabilir mi abi? Bir hafta sonra satılabilir mi?
Evet.
Nasıl yani ya?
T N mi?
Hadi hayırlı olsun.
Ananın amı ya.
Anasının amı yani.
<laughs>
Götümü yırtıyorum sabahtır kanka. Sabahtır götümü yırtıyorum amına.
Sova is mid. He failed his arrow. He's there close garage. Can one come with me here?
Abla yardım beyler. Abla yardım edelim.
Evet.
No! Waylay has a phantom on garage and Sova is close to garage as well.
Hayır, renkleri göremiyor, renkleri göremiyor. Kızmayın, kızmayın.
Kanka, hayır o değil.
Bak, Orada bir tane sarımsı bir şey var ya.
Arkadaşlar ben zaten o hani bir şey kazmak için hani bir şey arıyordum ya zaten. Hani ben onu arıyordum ya zaten.
Ne demek oluyor biliyor musun? Bak, Hayır, bak, bu kötü oynamandan değil.
Açtığım bitmiş. Bak. Kanka bak kötü oynamandan değil ama ben zaten onu yaptım.
Sen yaptın Mı?
ben bir şey yapmaya çalışıyordum zaten.
Sen elinden geleni yaptın mı? Sen bizim iyi olmamız için çabaladın mı? Çabaladın. Olabilir. Bak bunlar kader işte. Kader.
Taraftadır o da. Onun amına.
İyi misin lan? O ne? İşte sandım. Düşüyordum az daha sandalyeden ya.
Ayrılık çıktı ama sevda falında.
Kalkamadım.